Herkese merhaba. Bu videoda sizlere karantinada çift olarak yapabileceğiniz 5 farklı şey bulduk.
Bir zamanlar karantina ilk başladığında bir baktık elimizde çok fazla zaman var. Bir şeyler yapmak için, çünkü eve hapsolmuş durumdayız herkes gibi. Bu zamanı nasıl hem verimli olarak hem de eğlenceli bir şekilde değerlendirebiliriz diye düşünürken dedik ki biz bir çark oluşturalım. Döndürebileceğimiz bir kağıt parçası. Yani çok da fantastik bir çark değil hiçbir şekilde. Üstüne bazı filmler yazdık, yapabildiğimiz başka hobiler yazdık.
Aslında daha çok onun istedikleri ve benim <laughs> istediklerimin bir karışımı oldu.
Evet.
Ki böylece şansa bırakalım.
Aynen.
<laughs> Yapacak bir şey yok diyerekten.
Ve aynı zamanda adil olsun diye yaptık bunu.
Aynen.
Bu videoda aslında bahsetmek istediğimiz konulardan bir tanesi bu. Mesela birçok farklı yaptığımız şey var hayatta. Nasıl bir çift olarak iki kişiyi de tatmin edebilecek şekilde hayatı sürdürebiliriz, bir şeyler yapabiliriz, hobilerimizi geliştirebiliriz.
Çarka koyduğumuz neler vardı diye düşününce...
Kart oyunu vardı bir tane.
Doğru, evet.
Kart oynamak.
Şaplatmaca diye bir şey. Tatlı yapmak vardı. Ama biz tatlıyı özellikle yine gece yarısı yapıyoruz.
Doğru. Hı hı.
Ne yapmıştık? Beze yapmıştık.
Beze mi? Bazen mı? Beze.
<laughs> Baza değil. <laughs> Beraber yaptığımız ilk tatlı. Meze diyecektim. <laughs> Olamadı.
Evet, beze. Beze şu beyaz zımbırtı. Böyle pofuduk beyaz bir şey. İçi biraz kremamsı oluyor. Ama tam olarak olmamış mıydı?
Aslında galiba doğru düzgün yapınca içi kremamsı olmuyor.
Ben öyle sevdim aslında ya. Sert olması mı gerekiyor? Ben içini yumuşak biliyorum onun.
Evet, kıtır bir şey.
Evet.
Oyun oynamak vardı.
Evet. Konuşmak vardı. Belki ilgi alanlarımız olabilir ya da daha işlevsel olarak planlarımız, neler yapmak istiyoruz şeklinde konuşmak.
Evet. Yazdığımız bir başka şey karaoke'ydi. Ama benim açtığım şarkıyı o söylemek zorunda, onun açtığını ben söylemek zorundayım ve bazen şarkıları bilmiyorduk.
Ama bu çark fikri aslında bir süre için bizi bayağı tatmin etti. Çünkü ne yapacağımızı bilemediğimiz bir anda mesela günün sonuna doğru diyelim ki biraz yorgunuz falan, herhangi bir şey yapmak için çok fazla enerji sarf etmek istemiyoruz falan.
Ama yapmak da istiyoruz. Hani sadece
Evet, boş da durmak istemiyoruz. Hem belki verimli bir şey çıkar, belki eğlenceli bir şey çıkar. Onun hissi de bence çok değerli oldu bizim için o dönemde.
sonra zaten bir yerden sonra bir bakmışsınız elinize almıyorsunuz. Öyle <laughs> geçiyor. Bu da bir gerçek.
Aynen, evet.
Yani ne kadar sürdü?
Herhalde birkaç hafta yapmıştık.
Birkaç hafta. Evet. Yani bir seçenek.
İkinci konumuz film izlemek. Şimdi diyeceksiniz ki ya zaten herkes film izliyor. Yani karantina döneminde zaten herkes evine kapalı durumda. Sadece film izlemek değil, birbirinizin en sevdiği filmleri izlemek.
Çünkü insanın en sevdiği filmler gerçekten kendisiyle ilgili çok şey yansıtabiliyor. Hem zevkiyle alakalı hem de dünyaya bakış açısıyla alakalı. O yüzden eşinizi anlamak için kullanabileceğiniz bir şey bu aslında.
Bizim en sevdiğimiz filmlere örnek vermek gerekirse hangilerini izlettik birbirimize?
İlk dönemlerimizde ben Şeyda'ya Gladiator filmini izletmiştim.
Hı.
Bu benim için aslında çok değerli bir anı. Çünkü gerçekten çok değer verdiğim bir film. Yani sadece bir sanat eseri olarak değil de resmen hayatımdaki bazı temaları şekillendirmeme yardımcı olmuş bazı düşünceler barındıran bir film. Şeyda'nın bunu görebilmesi ve benim o şeyde görebildiğim değeri bakıp görebilmesi benim için çok önemli oldu. Senin sevdiğin filmler arasında ilk baş zamanlarda Tim Burton'ın bazı filmleri vardı. Onları hatırlıyorum. Mesela şu boncuk gözlü.
Hayır, o bir travma. Onu <laughs> sevmiyorum.
<laughs> Biz sadece sevdiğimiz filmleri izletmeyi geçtik. Bu film benim için travmatik.
Aynen, çocukluk filmlerimizi falan paylaşıyoruz.
Onu evet, çocuklukta zamanlarında birisi bana bunu izletti ama bu o dönem için mesela fazla korkutucuydu diye travma oldu dediği <laughs> bazı filmleri izledik beraber. Neydi o filmin ismi ya?
Evet. Coraline.
Coraline.
Evet.
Evet. Tim Burton değil mi?
Ki o Tim Burton değil aslında. Şey var, Tim Burton'ın Number 9 vardı.
Evet.
Öyle travma olan ki gerçekten çok ağır yani.
Hı hı.
<laughs> Pan Labirenti.
O film benim için de travma. Ailecek izlemeye başlamıştık. Bir noktadan sonra bıraktık çünkü fazlasıyla korkutucuydu ve beynimin içinde yerleşmiş sahneler var. Aslında geri dönüp bir bakmak isterdim.
Evet.
Biz niye geri dönüyoruz bu arada bu filmlere onu söyleyelim. Çünkü yüzleşiyoruz evet korkuyla.
Yüzleşiyoruz korkularımızla. Çok özgürleşmiş hissediyorsunuz sonrasında. Hani şu anki algıyla böyle bir rahat rahat izleyince.
Evet.
Başka ne var öyle? Büyük ihtimalle kimsenin bilmeyeceği bir tane daha çizgi film vardı. Yine çok dark böyle. Onun da adı Hugo. Travmatikleri bir kenara bırakacak olursak.
Aynen. Normal sevdiğin filmler olarak ilk izlettiğin film neydi bana?
<laughs> Normal sevdiğim filmler Aladdin olabilir.
Aladdin. Aladdin'in çizgi filmi.
Evet, özellikle çizgi film.
Evet.
Hı hı.
Will Smith'in oynadığı Aladdin'i de çok seviyoruz.
O da güzel.
Başarılı, güzel.
Evet.
Ama ben izlememiştim. Yani o zamanki birçok Disney ve Pixar tınısında olan filmleri izlemişliğim var. Ama nedense Aladdin'i hiçbir zaman izlememiştim. Demek ki Şeyda'yla izleyebilmemiz için böyle olmuş.
Evet, büyük ihtimalle. Aslan Kralı da izlememiştim.
Aslan Kralı da izlemem. Ne kadar cahilmişim.
İnanılmaz bir şey.
<laughs> Yani o tınıda neredeyse her şeyi izledim. Klasik filmler falan.
Ve benim izlemediklerimi de Matt izlemiş.
Evet.
Bir de böyle bir ayrıntı var.
Böyle bir ilginç bir şey var. Şey var bir tane biraz yine kenarda köşede çok bilinen bir film hiçbir şekilde değil. Frequencies diye bir film vardı Şeyda'nın çok sevdiği.
Hmm.
O ilginç oldu çünkü Özellikle Şeyda'nın dünyaya bakış açısına bazı noktalarda uyuşan, bazı düşünceleri barındıran bir film.
Biraz ağır ama yorumlamayı sevenler için çok dolu bir film.
Evet, beyin uçuklatıcı türden biraz. Yani gerçekten düşündürücü.
Düşünmekten başka seçeneğin yok çünkü bazı şeyleri anlamak zor böyle. Çok küçük ayrıntılar var. <laughs> Üçüncü konumuza gelirsek, bu biraz klişe gelecek ama konuşmak. Konuşmak derken
Biz mesela günümüzle ilgili ya da yaşadığımız şeylerle ilgili, etkileşimlerimizle ilgili konuşuyoruz kendi aramızda. Bazı şeyleri tam anlamadıysak onları konuşuyoruz ve birbirimize anlatıyoruz. Bazen gelecekle ilgili kurgular yapıyoruz ve planlamalar yapıyoruz. Bazen geçmişle ilgili konuşuyoruz. Çünkü çiftseniz eşinizle aslında geçmişinizi açmanız çok değerli bir şey olabiliyor. Çünkü insanların birbirlerini anlamaları gerekli. Bunu sağlamak için geçmişi bilmek önemlidir. Onun dışında bazen de sadece ilgimizi çeken bazı konularda konuşuyoruz. Mesela ne olabilir?
bazı duyguların pozitif mi negatif mi olduğuna karar vermek vardı. Böyle çok arada olanlar. Nostalji gibi. Trınk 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 trınk. <laughs>
Vicdan azabı.
Ama bunun sonucu pozitif. Başka aklıma gelen nelerde değer olduğuyla ilgili bazı konuşmalarımız. Çünkü günün sonunda tamamen iki farklı hayat yaşamış iki insan bir araya geliyor ve kemikleşmiş bazı düşünceleri olabiliyor. Onlar üzerinde konuşmak bazen biraz riskli. O yüzden önersek mi önermesek mi emin olamıyorum. Çünkü yani kaldırabilmek gerekiyor zıt fikirlerde olmayı.
Evet, evlilikle ilgili zor olan şeylerden bir tanesi ve evlenen herkes bunu belli bir noktada keşfediyor. İlk büyük ihtimalle tanışınca falan bazı konular konuşulmaya başlanınca zaten insanların birbirlerine benzerliği, düşüncesel olarak benzerliği ya da beğendikleri, ilgilendikleri konulardaki benzerliği onları bir araya çekiyor. Ama her zaman zıtlaşılan konular eninde sonunda ortaya çıkacaktır. Yani fark edeceksinizdir. Zaten vardır. Çünkü Şeyda'nın dediği gibi iki farklı dünya, iki farklı bakış açısı, iki farklı lens bir araya geliyor. Ve o durumları kaldırabilmek gerçekten zor bir şey. Farklı bir düşüncede olduğunu kabul etmek eşinden ve daha da önemlisi bence bazen kendi düşünceni bırakmaya razı olmak. Bu çok zor bir şey.
Ve eğer o riskli alanlara girdiğinizi fark ederseniz belki durup birbirinize sorun. Şu an devam etmek istiyor muyuz? Bunu sağlıklı bir şekilde sürdürebilecek miyiz? Yoksa bugünlük burada kalsın mı? Ki bizim yapmışlığımız var yani.
Evet, mesela çok yorgun olma durumunda ya da stresli olunca falan dikkat etmek lazım.
O zamanlar iyi olmuyor konuşmak. <laughs>
Çünkü insanın içinde herhangi bir negatif bir duygunun...
Oluşmasına gerek yok.
Evet.
Evet. Ki onun dışında konuşabileceğiniz bazı topikleri Biz vermiş olalım.
Bir de bu konuyu konuşma sebeplerimizden bir tanesi, konuşmayı konuşma sebeplerimizden bir tanesi. Herhalde bir de şimdi korona zamanında, pandemi döneminde biraz boş bir zaman geçirmeye meyilliliğimiz var hepimizin. Mesela diyelim ki çalışmayla geçtiyse gün, bir şeyler yapmakla, dışarı çıkıp bir şeylerle uğraşmakla falan. Eve gelince oturup sadece bir şeyler izlemek istiyorsun uzunca bir süre. Ve bu sakıncalı bir şey değil tabii ki ama aynı zamanda bence bunun zaman zaman konuşmakla ve gerçekten zaman geçirmekle dengelenmesi gerekiyor. Çünkü sadece beraber film izlemek, dizi izlemek %100 sağlıklı bir zaman geçirme şekli değil. Çünkü burada bir etkileşim varmış gibi görünse de yani aynı odada olmak tam olarak bir etkileşim değil.
Evet.
Bundan daha fazlasını istemeliyiz ve bunu yaratmak için çaba göstermeliyiz.
Ve aynı zamanda şu da ilginç olabilir. Konuştuğum bazı arkadaşlarım aynı evde, aynı kişilerle sürekli bulunmanın zor olduğundan bahsettiler. Aynı kişilerle hiç konuşulmamış şeyleri konuşmak çok değişik bir deneyim oluyor. Hiç beklemediğiniz fikirler çıkabiliyor yani. <laughs> Tamam, şimdi dördüncü konuya sen gel.
Tamam. Beraber yeni bir hobiye başlamak, yeni bir hobi edinmek. Bu yine şeye geliyor bizim için aslında. Zamanımızı verimli bir şekilde değerlendirmenin yolları. İkimiz de şansımıza biraz çok fazla boş bir şeyler yapmaya başladığımızı fark edersek vicdan azabı yaşayan insanlarız. Özellikle aslında benim için evlendiğimizden beri daha da böyle. Çünkü Şeyda'nın verime olan verdiği değer benim görüp ben de bunu istiyorum dediğim şeylerden bir tanesi. Çünkü
Evet, ben de Matt'ten bitirmeyi aldım. Çünkü ben de biraz her şeyi aynı anda sürdürme eğilimliydim. Şimdi bitirip ikinci seviyelerine, üçüncü seviyelerine geçiyorum ki bunun için çok minnettarım. <laughs>
<laughs> Bu edindiğiniz hobiler herhangi bir şey olabilir. Birinizin zaten belli bir noktada ilgilendiği ve hadi bunu yapalım dediği bir şey olabilir. Ya da ikinizin de hiçbir alakası olmadığı önceden tamamıyla farklı bir şey de olabilir. Yani aklıma gelen örneklerden bir tanesi mesela bizim yakın zamanda giriştiğimiz yoga.
Benim çok fazla düşünmek gibi bir problemim var. <laughs> Ve enerjim ya çok fazla ya da çok düşük. O yüzden onu dengelemek için yani hem enerji sarf ettiğim hem de biraz daha az düşünebileceğim bir şey aradım. Sonuç olarak bulduğum şey yani en mantıklı seçenek yoga oldu. Ve bu aklıma gelmişken yoga challenge'lar var. Çiftlerin beraber yapabildiği. Oldukça keyifli videolar var. O yüzden sadece izlemekle kalmasın, yapmayı da unutmayın.
Bizim yaptığımız bu hobiyi tabii ki deneyebilirsiniz ama kısıtlı kalmamaya çalışın. Sadece önceden yaptığınız bir şey olması gerekmiyor. Belki de hiçbir alakanız olmayan, dünyanın öbür ucunda Çin'de sadece yapılan bir şey vardır. İlginçtir, onu deneyin. Yani neden olmasın? Önceki videolarımızdan bir tanesinde konuştuğumuz gibi Kısıtlı kalmamaya çalışmalıyız. Dünyada neler var bunlara bir göz atmak çok değerli oluyor. Göz attıktan sonra da girişmekten utanmayın. Bir de şunun farkında olmak lazım. Türkiye'deyiz. Burada belki o şeyi yapan bir insan bile yoktur.
Bir imkana dönüşebilir, değil mi?
O durumda evet, gerçekten geliştirirseniz kendinizi bunu ticari olarak da yapabilirsiniz. Mesela bir şey üretmekse o zaman satabilirsiniz falan. Bunların hepsi hem korona <laughs> zamanında işlevsel olabilir.
Evet. Birlikte yapmak da tuzu biberi.
Tabii ki.
Ve parantez içinde birbirinizin hobilerini de deneyebilirsiniz.
Evet.
Beşinci olarak aslında bir çift olarak yapmanın çok güzel olduğu birkaç egzersiz ya da deneyim diyebileceğiniz şey var. Bir tanesi birbirinizin gözlerine belki 2, belki 3, belki 4 dakika bakmak. Arkada bir müzik varken yapabilirsiniz. Çok yorgunken ya da uyumadan önce yapabilirsiniz. Uyandığınızda da olabilir. Tabii bu daha çok evli çiftler için geçerli olabilir ama yine de.
Evet, evet. Bunun aslında işlevlerinden bir tanesi biraz evli olan iki kişinin bir durma anında beraber var olabilmeyi öğrenmesi.
Evet.
Çünkü insanlarda en büyük problemlerden bir tanesi hiçbir zaman durmuyoruz. Her zaman bir şey yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım, bir odak noktamız olsun. Yani bu %100 ilgiyi ve farkındalığı bir an içerisinde paylaşabilmeyi öğrenmenin güzel yollarından bir tanesi. Aslında ilk yaptığınızda belki kim bilir biraz garip bile gelebilir. Çünkü hiç alışık değiliz.
Evet.
O kadar uzun bir süre tam odak olmaya ve korunaksız olmaya insanlara karşı. Ama evlilikte aslında var olması gereken en değerli şeylerden bir tanesi bu korunaksızlık. Yani hiçbir defans olmamalı. Bu tür konulara zamanla girmek istiyoruz zaten. Ama bu küçük birkaç dakikalık deneyi yapmanızı öneririz.
6. Bonus olarak, onun haberi yok henüz <laughs> ama ben eklemek istiyorum.
6 ne ya?
YouTube'da bazı kenarda köşede kalmış, vay be ne hayatlar var diyebileceğiniz ya da ya keşke ben de şu an orada olsaydım diyebileceğiniz ya da
Fantastik bilgiler edinebileceğiniz.
bazı videoların linklerini videonun aşağısına koyacağız.
Bu şekilde de zamanınızı geçirmeyi deneyebilirsiniz. Tamam o zaman.
Bitti galiba.
Bitti galiba. Bundan sonra yine videolar yapmaya devam edeceğiz. Kanala abone olursanız onları da görebilirsiniz. Sizin ilginizi çeken konularda yorum yapabilirsiniz. Düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Biz de sizinle etkileşime girebiliriz bu şekilde. Şimdilik görüşürüz diyoruz.